Evet arkadaşlar merhaba. Bugün gördüğünüz gibi ben çektim. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Pikniğimiz Ver bakalım.
Şimdi ver bakalım.
Bu da benim gördüğünüz gibi Yeni bir model Eylül.
Eylül.
Yeni bir model İkra.
Şimdi arkadaşlar benim bir yemeğim var. Hemen onu göstereyim piknikte.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Şöyle bir yemeğim var bakın. Şöyle şu tenceredeki açıyoruz. İşte böyle bir şey var. Böyle şeyler var.
Evet arkadaşlar. Ben de çorba yaptım.
Evet öyle.
Ben parçalarını koydum.
Arkadaşlar.
Parçaları arkadaşlar. Kendimizi. Tamam arkadaşlar. Benim arkadaşlar bak. İşte arkadaşlar böyle oldu. Böyle bir yemek yaptım ben de. Çorba bu. Zente çorbası.
Arkadaşlar. Bakın şimdi. Şurada ne yazıyor okuyun neredeydi? O yazı neredeydi Eylül?
Bilmiyorum, kayboldu.
Ha burada.
Arkadaşlar böyle bir yazı var. Okuyun. Ne yazıyorsa. Bakın. Bakın şöyle bir yazı.
Bakın gözüküyor diye. Örtü gözüküyor. Yazı gözükmüyor.
Arkadaşlar <laughs> yazı gözükmüyor.
Görüntü gözüküyor mu? Gözüküyor.
Arkadaşlar burada yazdığını hemen okuyun. Tabii okudunuz tabii.
Ne
Evet arkadaşlar.